Evet doktor bey, ayıcığım çok hasta olmuş. Ayıcığımın neresi kırıldı?
Kasası.
Kafası mı kırıldı?
Hı.
Hii, nereye vurmuş acaba kafasını? Yardım edeyim mi?
Hı.
Saralım. Hı.
Hemen.
Bir de ateşi var. Bak bakalım ateşi çok mu?
Biraz ateşi.
Ölç bakalım.
Bakalım. On beş.
Çok mu ateş?
Hı.
Hii, hemen ona bir şurup ilaç verelim bence.
Vardı.
Geçmediyse sence iğne yapalım mı?
Geçirdi.
İ- İğne mi lazım?
İğne yaz. Hı.
Bir karnını dinlesene bence.
Şimdi bacağına iğne yapacak.
İğne mi yaptık? Bir karnını dinlesin. Öksürsün bakalım. Bir dinle bakalım karnını.
Bunlar açmıyor.
Ay düştü. Şuraya koyalım şöyle. Hı. Uyusun. Sen de biraz karnını dinlesene. Bakalım karnı öksürünce ne oluyor?
Bakın. Öksür.
<laughs>
Bak şimdi.
Çok mu hasta olmuş?
Hı.
Eyvah, seni yaramaz. Hep dondurma yedi. Çok dondurma yiyince hasta oluruz değil mi? Değil mi?
Açtı.
Evet, hasta olmuş.
Bardak kırılmış.
Bacağı mı kırılmış? Bunun da her yeri sürekli kırılıyor.
Ah. Yetiş.
Değişti mi? Bacağı geçti mi?
Bardak yetişti.
Çok yaramaz o zaman, sürekli düşüyor bu.
Sürekli sürekli.
Sürekli düşüyor. Ne kadar yaramaz bir ayıcıkmış ya bu.
Ya bana saydık.
Evet, çok yaramaz. Ateşi geçmediyse bir tane daha mı iğne yapsak acaba?
Ateşi geçti.
Geçti mi?
Hmm.
<gasps> İyi. İğneden yırttın ayıcık. Bir daha yaramazlık yapma.
Bir de sözümü dinlerden orada yok.
Evet, bir daha sözümü dinlemezse dondurma yok.
Sözü dinlerse orada yiyebilir bir tane.
Bir tane yiyebilir mi o zaman?
Hmm.
Tamam. Şimdi ay oturamadı. Şöyle oturtturalım, biraz dinlensin. Ateşini ölçsene bir bakalım gitmiş mi?
Müthiş ateşi.
Ama bir ölçmedin. Ölç bak.
Ötün.
Ölçtün mü?
Gidiyor musun doktor bey? Biz gene hasta olunca çağırırız seni, tamam mı?
Aydık.
Evet, ayıcık gene hasta olursa ben çağırırım seni.
Çok da oradan gelmeyecek bir de.
Tamam.
Gelecek bir de buraya.
Tamam. Az dondurma yesin. Söylerim ona.
Sözünü girene da yok.
Tamam. Görüşürüz. Şimdi biz ayıcığımızla evimize gidelim. Sargımız ne zaman çıkacak? Yarın gelelim mi?
Çok var.
Tamam, çok mu? Evimize gidelim biz. Burada duralım biraz. Duralım. <laughs> Ayıcık sen gene dondurma mı yedin? Evet, dondurma yedim. <gasps> Ama ben sana doktor da sana yeme demişti. Seni gene doktora götürelim o zaman. Hadi gel. Tık tık tık. Geleyim mi?
Ben
Ayıcık gene çok dondurma yemiş.
bakarım.
Bacağına mı bakacaksın?
Geçiş.
Geçmiş mi? Ama çok gene dondurma yemiş, öksürüyor. Bir şurup lazım galiba ona. Otur bakalım buraya ayıcığım.
Bakacağız. Çok ateş.
Hii. Bir karnını mı dinlesek acaba?
Bu dönüyor.
Dinle bakalım. <coughs>
O da çok ateş oldu.
Çok mu hastaladı gene ya? Ama ayıcık sana dondurma yasak artık.
Bir de bakacağız. On iki.
Düşmüş mü biraz?
Hı.
İğne vuracak mısın?
Hı.
İğne mi yiyeceksin? Gene mi iğne yiyeceksin ayıcık?
Karına.
Karnına mı?
Hı.
Karnına iğne vurulur mu?
Efe de karına oradaki yine vurmuştu.
Tamam. Öyle yapmak istiyorsan öyle yapabilirsin.
<laughs> İyileşti.
İyileşti mi? O zaman ona bir uyar. De ki bir daha sakın dondurma çok yeme de.
Çok bardak kanıyor.
Evet, çok dondurma yiyor doktor bey. Bacağı mı kanıyor?
Kolu kanıyor.
Neden? Neden?
İşte çok doğru yedi o işte.
Çok dondurma
Bir yere çarptı aradı.
bir yere mi çarptı?
Hmm.
Olabilir. Yardım edeyim mi?
Biraz burası kırılır. Burası kırılmış olabilir.
Ay.
Dönüyor.
Nereye çarptı acaba ya?
Söyle.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Nereye çarpacak?
Öyle yapılmaz ayıcı, ağlar. <laughs> Bir durmadı ayıcık değil mi?
Hı. Dur ara.
Sarabildin mi?
Sana yok.
<laughs> Dur yardım et. Şöyle. Şöyle. Ay ayıcık bir dur yerinde.
Dur, ben tutuyorum onu.
<laughs> Tamam. Üzülmüş mü ayağı kırıldı diye? Sardın mı? Gidebilir miyiz artık?
Geçebiliriz.
Bir daha dondurma yemesin değil mi?
Hmm.
Uyarsana onu, de ki bir daha dondurma yeme. Uyarsana. Gözün mü daldı bir yere? Çınar. O zaman bir görüşürüz yap. Gözü daldı. <laughs> Bay bay yap be. Hey. Gözün nereye daldı? Şşt. Çınar, yoksa beni mi kandırıyorsun? De. Şşt. Nereye daldın böyle? Sen bence bana şaka yapıyorsun. <laughs> Seni gidiyor ama. Donmaca mı oynadın? Robot gibi dondu ya. Aha şimdi hareket etti. Sen beni kandırıyordun demek. Seni gidi şakacı. Görüşürüz yapmak ister misin? Robot mu oldun gene? Dondu ya bu gene. Çınar. Dondun mu? <laughs> Çınar robotçuluk oynuyor galiba. Sen niye beni kandırıyorsun ya?
<laughs> Ayıcık.
Bir kocaman bir bay bay yap bakayım.
Niye bu, bu kalkıyor?
Tamam, bir bay bay yap bakayım bana. Bir bay bay.
Ya bu bunu açalım mı?
Hadi lütfen bir bay bay.
Ya bu bunu açalım mı?
Tamam açacağız. Bir bay bay yap. Görüşürüz. <laughs> Bay bay.